Efendim?
Efendim he? Efendim he?
Ne diyorsun anlamıyorum Adnan.
Yıldız. O zaman açık anlatayım sana. Sen ne adi insansın ya.
Sözlerine dikkat et. Sarhoş musun sen?
Yıldız, sen bittin. Duyuyor musun beni? Sen bittin! Balkan'dan kendini korumak için bir çocuğu anasından kopardın. Bunun bedeli ağır olacak Yıldız. Ağır olacak.
Anne?
Yıldız, ne oluyor?
Ne oluyor ha? Ne, ne oluyor? Seni boğarım. Seni boğarım. Adnan bunu ortaya çıkarırsa yemin ediyorum seni gebertirim Tuna.
Kendine gel. Ne yaptığını sanıyorsun? Bunu ben de istemiyorum. Çok iyi biliyorsun sen de.
Ne demeye söyledin o zaman?
Dayanamadım çünkü. Dayanamadım. Adnan'ın her şeyi bilmeye hakkı var.
Dayanamam. yirmi yıldır dayandın. Bana bak. Ben oğlumu kaybedemem Tuna.
Kuzey benim oğlum.
Hiçbir zaman senin oğlun olmadı.
Evet olmadı. Ama olacak. Bir gün olacak.
Bu ne cesaret? Bunlar duyulursa ne olacak? Ha? Balkan beni öldürür. Tamam. Sen sağ kalır mısın? Adnan sağ kalır mı? Hadi diyelim bunların hiçbiri olmadı. Olmaz ya. Umursamadı. Ne haliniz varsa görün dedi Balkan. Kuzey senden nefret edecek. Ona diyeceğim ki, yavrum, babanla yani Adnan'la yasak bir aşk yaşadılar. Sonra korktular. İskender'den, Balkan'dan canlarının derdine düştüler. Seni umursamadılar. Seni benim koynuma bıraktılar, ben bağrıma bastım diyeceğim. Hangimizden daha çok nefret edecek? He? Doğurmakla anne olunmuyor. Sokaktaki itler de doğuruyor. Ki onlar bile evladının canı tehlikedeyken tırnaklarını çıkarıyorlar.
Tamam.
Tamam. Tuna bu işten en çok kim zarar görecek? Ben mi? Hayır. Sen? Adnan? Kuzey görecek en çok zararı. Tamam. Belki bana bir daha anne demez. Ama sana da demeyecek. Yani annesini kaybedecek.
Babasını kaybedecek. Selin'in kardeşi olmadığını öğrendiğinde belki yine onu aynı şekilde sever. Ama kırık dökük, yarım yamalak. yirmi yıl önce de sadece kendini düşünüyordun, şimdi de. Onu kucağıma bırakırken yine sadece kendini düşünüyordun, şimdi söyleyeceğim derken de. Buna anne olma hasreti diyorsun. Değil Tuna. Bu bencillik. Sen oğluma kavuşacağım derken Kuzey'in dünyası başına yıkılacak. Çok iyi biliyorsun bunu. Şimdi söyle. Sen mi daha çok annesin? Ben mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.